Selam arkadaşlar, bugün sizlere Kingroot nasıl yüklenir ve kaldırılır göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Kingroot'a giriyoruz. E, karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Bir dakika. Ve böyle bir, yani tabii bunun için e, internete bağlı olmanız gerekiyor. Bu ayrıyetten arka planda bir şeyler indiriyor e, kendisi için. E, telefonum Genel Mobil dört G Nougat yedi nokta bir bir ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi bu burada ne diyor? Buradan şey basıyoruz. Şu alttaki security check var. Ona basıyoruz. Ve karşımıza böyle bir ekran çıktı. Şimdi arkadaşlar şurası bir şey olsun. Evet. Buradan Optimize'ye basıyoruz. Optimize ettik. Telefonumuz rootlanacaktır. Bir de ayrıyetten arkadaşlar e, bazı cihazlarda şey oluyor. E, bir şey oluyor. Yani e, e, telefona güncelleme gelince güncellemiyor. Yani bu orijinal e, şeyler için, Android yazılımları için geçerli. Telefona güncelleme gelince güncellemiyor. Bir şey oldu filan diyor, güncellemiyor. E, teknik servise filan gidin diyor. Ya teknik servisinizle görüşün ya da ayrıyetten bir başka bir yerle görüşün filan diyor. Bunun için yani bazı telefonlarda sorun oluyor. Yani büyük bir sorun olmaz. Yani bunun şeyini veremem ama belki olabilir. Ee, benim karşıma hiç çıkmadı. Şu zamana kadar üç dört telefona root attım. Hiç on böyle hiçbir şey karşıma çıkmadı. Bir Samsung Galaxy Alpha'da bir güncelleme sorunu çıktı. Ona da ROM atmak, yani telefon ayarlardan böyle sıfırlayınca olmuyor. İlla bir flash atman lazım bilgisayardan. Anca öyle oluyor. Arkadaşlar şimdi buradan Continue'ye basıyoruz. Yani aşağı falan iniyoruz diyeceğim ama nedir? Şuradan Rix to Fix falan diyor. Bunları geçin arkadaşlar. Şu an telefonumuz rootlu arkadaşlar. Biraz da bir inceleyelim bakalım. Bunlar ne? Buradan da zaten şu ROM yazan e, RAM'in ne kadar dolu olduğunu gösteriyor herhalde. Yok lan. Hafızanın ne kadar dolu olduğunu gösteriyor. Ortadaki de RAM'in ne kadar şey olduğunu. Ondan sonra şimdi arkadaşlar bunu kaldırmasına gelelim. Sağ üstten basıyoruz. Setting, yani Türkçe meali ayarlar demek. Buradan da e, uninstall kingroot var. Yani Türkçe meali de Kingroot'u kaldır demek. Basıyoruz buna. Continue'ye bastıktan sonra karşımıza böyle bir şey geliyor. Buna da oka basıyoruz. Bastık. E, bu bittikten sonra e, telefonu yeniden başlatın diyor ve sonra da kingroot programını kaldırın diyor. Kingroot şu an burada bir şey dedi. Evet, kabul etti falan dedim.
E, bundan bunlar şey yaptıktan sonra e, kapatıp telefonu yeniden açın. Sonra telefonu sürükleyin, sürükleyin, yüklemeyi kaldıra basın. Tamam diyoruz ve kaldırılıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bu arada bir de aşağıda linkini vereceğim arkadaşlar. İndirmek isteyenler için bir alternatif yol olsun. Eğer e, cihazınızda bir şey olursa ben şey değilim. Yani sorun olursa sorumlusu ben değilim. Bu kadar arkadaşlar, benden bu kadar. Yani bugünlük bu benden bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.